İlk bölümünün bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Show T V'de yayınlanan Üç Kuruş isimli televizyon dizisi, Roman vatandaşlara karşı ayrımcı ve aşağılayıcı söylemler içerdiği gerekçesiyle Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na şikayet edildi. Şikayet dilekçesinin RTÜK'e verilmesinin ardından Marmara Bölgesi Roman Dernekler Federasyonu, Anadolu Yakası Roman Dernekleri Federasyonu ve Çepni Dernekleri Federasyonu temsilcileri ile İzmir Milletvekilleri Kani Beko, Atilla Sertel ve Özcan Purçu basın açıklaması yaptı. Sinan Karaca Öztürk açıklamasında dizi hakkında RTÜK'le şikayette bulunduklarını açıklayarak Türkiye'deki hiçbir topluma yapılamayacak bir Kürt, bir Alevi, bir Çerkez ve diğer vatandaşlara yapılamayacak hiçbir şeyin Romanlara yapılamayacağını da burada Roman kardeşlerimizle, vekillerimizle beraber göstermek için buradayız. Bu dizinin de takipçisi olacağız dedi. Kani Beko yaptığı açıklamada Roman vatandaşlarla yıllarca İzmir'de birlikte yaşadığını aktararak dizinin yayından kaldırılmasını istedi. Beko, bu topraklar güzel topraklar, bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz ifadelerini kullandı. Atilla Sertel ise diziyi kınadığını ve Romanların Türkiye'nin en renkli ve neşeli insanları olduğunu ifade etti. Sertel, Türkiye'de kimsenin kimseyi ötekileştirmeye hakkı olmadığını söyleyerek, biz bu topraklarda beraber doğduk, hiç kimse annesini babasını Allah dışında tayin edemez. Hiç kimsenin kimseden bir santim, bir derece üstünlüğü yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nde herkes eşittir şeklinde açıklamalarda bulundu. Özcan Purçu da söz konusu dizinin romanların hayatını ve gerçeğini yansıtmadığını vurguladı ve insanların hayatlarını evinizdeki masa başlarında senaryoya yazıp siz dizilerde oynatamazsınız. Bize hakaret edemezsiniz. Gelin bizim gerçek hayatımızı görün. Roman mahallesine bir kere girmemiş bir kişi romanların hayatını nereden bilecek? Bilmediği için böyle yanlış bir senaryoyla romanları yanlış tanıtıyorsunuz ifadelerini kullandı.